Ee, içeride müşterim vardı. Müşteri bir telaşa kapıldı. Ne oldu falan diye kafamı bir çevirdim. Oradan işte tırtır boşa gelmiş. Kendiliğinden e, buraya kadar geldi işte. Kenarda çarptığı için durdu. Eğer durmasa dükkana girerdi. El freni çekiyor, muhtemelen tutmuyor yerinde. E, kayıyor. Kaydığı için de e, motor boştan, vitesi olmadığı için kendiliğinden işte direksiyon gibi buraya kadar geliyor.
Patpat tamircisiyim. Evet, müşterimizin yukarıdaki patpatı park, parktan sonra el freni çekmeyi unutmuş. Kendiliğinden yürüyüp bakkala girmiş. Hepsi bu. Vitese takmazsanız, el freni çekmezseniz yürür. Biz ses, sesten sonra gittik yanına zaten. Şükürler olsun ki bir kazadan dolayı bir şey yok.